Herkese merhaba dostlar, ben FexyV, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün fan oynuyorum dostlar. Karşı pikler gördüğünüz gibi böyle. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım like atıp abone olursunuz. Şimdiden yapan herkese çok teşekkürler canlar. iki yüz abone doğru çok yaklaştık. yüz elli abone şu anda, yüz elli abone değil aslında, yüz kırk üç falan.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
İyi ki destekliyorsunuz, iyi ki varsınız. Şimdiden yapan herkese, destekleyen herkese çok teşekkürler efendim. Hadi başlayalım. Videoyu böldüğüm için kusura bakmayın dostlar. Bugün size hesap nokta com nokta tr sitesinin tanıtımını yapacağım. Dostlar, bu sitede aklınıza gelebilecek bütün oyun uygulamalarda satın alım yapabilirsiniz. Ek olarak Mobile Legends'ta da uygun fiyatlı ürünler mevcut dostlar. En uygun fiyata siz de elmaslar ve yıldız üyelik alabiliyorsunuz dostlar ve site anlık olarak gönderip güvenilir bir şekilde hesabınıza geliyor. Açıklamadaki linkten kayıt olup siz de satın alım yapabilirsiniz dostlar. Site içerisinde çekilişler bölümünde ücretsiz bir şekilde çekilişlere siz de katılabilirsiniz. Site içerisinde bir sıkıntı oluştuğunda yedi yirmi dört aktif olan canlı desteği yazabilirsiniz. Detaylar açıklama kısmında dostlar, hadi videoya geçelim. Dostlar bugün bir dakika.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Ah lan, cana bak. Cana bak şunun ya. Red alırız hocam, sıkıntı yok. Onu yaklaştırma aynen. Çok iyisin. Çok iyisin lan sen. Sen iyisin. Sen güzelsin. Dostlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Beni soruyorsanız ben çok iyiyim. Şimdiden sonra herkese çok teşekkürler. Nereye kaçıyorsunuz lan?
Ee, dikiş işi mi?
Gel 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 yaklaş.
Hiç benlik değil.
Ama Akai kankacığım neden? Neden gülüm? Neden? Çalması kötü oldu bu arada ya.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Neyse seri seri orman dönelim. Kendi redime gideyim ondan sonra. Ondan sonra ganklere devam. Hadi bakalım. Dostlar bu arada herkese TikTok'ta yayındayım. Gelmek isterseniz akşam saat dokuzdan on ikiye kadar, on iki bire kadar yayındayım.
Seni görmedim.
TikTok FexyV açıklama kısmında zaten linkimiz bulunuyor.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Gelmek isteyenler gelebilir. Yayında gayet güzelce eğleniyoruz. Şimdiden gelen herkese teşekkürler efendim. Teşekkürler.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereyim.
Seri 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 keselim şuraya bir.
Edildi.
Güzel. Tamamdır hoca.
Sanırım fazla ileri gittim.
Bir de buff alalım, ondan sonra devam edelim. Yeni güncelleme geldi dostlar. Naruto kostüm falan filan değişik şeyler.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Anlamadım pek. <laughs> Hiç bakmadım da. Boşver. Yedenizi çıktığında zaten Nolan'ın içinden geçeceğim. Onun için rahatım. Ama ikinci bir Layla'ya bir tur daha gitmek isterim.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Layla'yı kesemedim çünkü. Bir tur Layla'ya gitsem gayet iyi olabilir. Bir dakika. Turtle var ama. Turtle var. Layla'yı boş verdim şimdilik.
Gözün nerelerde senin?
Hocam bende niye killer kalmıyor hiç ya? He? Sen öl bakayım. Tamam hocam, gayet iyi.
Tamam.
Nolan orada. Ee, ne yapacak acaba? Nasıl gel nasıl bir şey yapar? Bence buradan gelir diye düşünüyorum ama base... Tamam, kestiler, güzel. Turtle'a girmek mantıklı mı şu an onu düşünüyorum dostlar. Ee... Saldır bakalım.
Tamam.
Dairot gel bakayım Dairot. Hem Turtle saldır diyorsan gelmiyorsun hoca. Ama görüş arıyor hocam şunu. Turtle biraz dursun arkadaşlar diyecektim ki Dairot geldi.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Neyse tamam. Bu arada Smurf hesabındayım dostlar. Bugün Smurf hesabına girdim. Elimde video olmadığı için hemen seri seri bir video çıkartayım diye. <laughs> Smurf hesabı girdim. Güzel.
Kaplumbağayı katlet.
Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun? Ey sonra kanka.
Sanırım fazla ileri gittim.
Çok vuruyorsunuz hocam. Niye bu kadar çok vuruyorsunuz siz? Anlamadım. Jav çok vuruyor kanka ya. Jav harbiden bu, bu sıralar çok güçlü ve oynayan çok fazla Jav'ydı.
Kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Bilmiyorum. Buff falan mı geldi hiç dikkat etmedim. Büyük ihtimalle buff gelmiştir oynayan çok olduğuna göre. Ölmeyin lan.
Katledildi.
Güzel. Güzel, o da ölmedi.
Ulaşamayacağım bir yer var mı? Geri çekil. İki de iki.
Yapma be kanka. <laughs> Yetişemedim ya. Yetişemedim. Kötü başladım aslında. Kendi açımdan kötü başladım. Takım açısından güzel başladık. Akai kendini galiba suikastçı <laughs> falan zannediyor. <laughs> üç kill üç asist.
Ve ben ailenin istihdamını omuzlayacağız.
Vallahi diyorum bak olmuyor hoca. Akai kendine gel lan. Güzel, hemen buff'ımızı aldık. Şimdi şu Layla'yı bir tur kesmem lazım ama Cecilion base atar. Bekliyorum. Gelmedi. Bunlar da kule altından çıkmıyor oğlum, ben nereye gideceğim? Aha, buradaymış Cecilion.
İşte beni yakaladın.
Görüşürüz kankam.
Ettin.
Güzel. Tamam. Atalım base hemen. Üstte ne oluyor? Üsttekiler öldü.
Arkadaşın katledildi.
Dairet de öldü. Hocam ölmeyin be.
Arkadaşın
Ölmeyin lan.
Sanırım fazla ileri gittim.
Kötü ip attım. Çok kötü ip attım. Çok kötü ip attım. <laughs> Olmadı. Ne yaptım oğlum ben ya? Görmediniz. Burayı görmediniz dostlar. Burayı görmek yok. Tamam mı? <laughs> Çok kötü oynadım burayı. Farkındayım. Farkındayım. Özür dilerim. <laughs> Ne yaptım ben ya? Dostlar bu arada mikrofon önerisi alabilir miyim? Çünkü şu an kulaklık takılı değil bende. Kulaklık takılı olmadığı için de e, çok fazla ses geliyor. Dokunma sesi. Onun için bir mikrofon önerisi alabilir miyim? Şöyle fiyat performans olsun. Pahalı olmasın. <laughs> Bir bakayım. Benim çok bilgim yok mu mikrofonlarla? Sizden yardım istiyorum. Teşekkürler efendim.
Gölgemi bile yakalayamazsınız.
Güzel. O da bende kaldı da buff'ım yok kanka ya. Güzel, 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 güzel. Gelsene buraya. Can çalma yok mu zaten oğlum? Gel, base atmana gerek yok lan. Gel bakalım anabicim. Bana bir destek.
Ee, dikiş işi mi? Heh, hiç benlik değil.
Güzel, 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 güzel. Tamam tamam, toparladık dostlar ya. Toparladık, toparladık. Gayet iyiyiz takımca. Helalsiniz takım. Zırh temeyi de çıkarsam zaten rahatlayacağım bayağı bir.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Güzel. Zırh temeyi de çıktık. Şimdi Franco oradayken ben bir Layla'yı bir tur kessem nasıl olur? Bence on numara olur. Ama Franco geldi.
Havada nasıl dans edileceğini seni yakaladı.
Kankacığım ikisinin de fiskesini aldık ve <laughs> benim ulti şeye gitti ya. Yanlış kişiye gitti. <laughs> Franco'ya gitti benim ulti. Kötü oldu o. Güzel takım, gayet iyisiniz. Takım çok iyisiniz lan.
Senin yanında savaşacağım anlaşıldı.
Geliyorum kanka, saldırsana sen. Saldır sen.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ben geliyorum.
Bir kule yıktı.
Güzel. İyiyiz, iyiyiz. Çok iyiyiz. At beyiz hemen. Ver bakayım bir avcı darbesi. Java çok vuruyor. Java düşürmemiz güzel oluyor bu arada.
Katledildi.
Hanabi düştü. Kankacığım düşmeyin be.
Geri çekil.
Layla nerede acaba? Franco'nun yanında şu an ama. Bir dakika.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Hocam öldüm ya. Ah! Birileri destekleseydi keşke girmesin ama ya. İki tane kill almışsın oğlum. Niye çıkmıyorsun değil mi? Geri zekalı. Niye çıkmıyorsun? Mal. Kendime diyorum. <laughs> Malım ben ya. Niye çıkmıyorsun oğlum? İki tane kill almışsın mis gibi zaten. Daha ne diye zorluyorsun? Ölmeyin lan. Hani bir kesmen lazım o Layla'yı. Helal.
Buraya kadar.
Güzel. Hani öldü mü? Öldü.
Takım arkadaşın
Onu kimse kurtaramaz hocam. Öldü maalesef. Yetişirsem Java'yı keserim aslında da base atacak gibi.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin? Düşmanı yakaladı.
Güzel.
İki de iki.
Çok iyi, çok iyi, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. İp kaçırıyorum dostlar. Bu arada ilk elim ondan dolayı birazcık ip kaçırıyor olabilirim.
Adım at ve süzül.
Kusuruma bakmayın. Fanel olsun. Allah. Bak övdü işte beni ya. Adam övdü beni mesela. Şu an mutlu oldum.
Hemen selamımızı çaktık.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum.
Güzel. Sabit'te de aleykümselam kankacığım. Eyvallah.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Hocam ne çıkayım bir dakika bakayım şöyle bir. Ver bakayım bana bir Midas. Bana Midas ver.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir
YouTube'sun ne? Bir dakika kankacığım. Vereceğim YouTube'unu sana.
seni
FexyV.
Saldırı altında.
<laughs> Yani belirtelim kardeşimize YouTube'umuza reklamımızı burada yaptığımıza göre devam edelim hocam.
Kule arkadaşın
<laughs> Ekleriz kankacığım. Tamamdır.
Düşman katledildi.
Güzelsiniz takım.
Düşman katledildi.
Gayet iyisiniz. Tamamdır hocam. Layla nerede acaba? Bana bir Layla'yı gösterir misiniz arkadaşlar?
Nerelerdesin? Ben buradayım. Adım at.
Layla buradaymış.
Ve süzül.
Güzel. <laughs> Oo, Jav.
Takım arkadaşın Sanırım fazla ileri.
Hayırdır hocam? Gel bakayım sen buraya bir Jav.
Sanırım fazla ileri gittim.
Keser. Keser.
Yakaladım.
Kanka Jav ölmüyor ya.
Gözün nerelerde senin?
Güzel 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 güzel.
Ben buradayım.
Bakayım bir dakika, Jav'ın durumu ne şu anda? Yani kasmış adam. Durumu kötü değil. İp kaçırma oğlum. İp kaçırma oğlum.
Sanırım fazla ileri gittim. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Franco orada olduğuna göre Nolan burada.
Yakın dövüş işte seni yakaladım. Bir kule yıktı.
Yapma be. Yapma be kanka. Ah lan, ah lan. Ya işte elimiz strik olmadığı için seri seri batamıyorum dostlar, kusuruma bakmayın.
Takımın bir kule yıktı.
Tamamdır kankacığım. Tamamdır. Ekleriz kankam. Lord'a girebiliriz aslında dostlar ya. Lord'a mı girsek? Dairet ölecek bak yine.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Dairet ölecek, ben Dairet'e gitmem lazım. Aa ölmedi.
Sanırım fazla
İyisin lan Dairet. Aferin lan sana.
Lord var. Lord'a mı girdik?
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Bu nasıl Lord'dan? Olmuş mu şimdi hocam yani bu Lord?
Takımın lordu katletti.
Yani bilmiyorum. Bence olmamış gibi. Milyonlar falan filan değişmiş. Pek de tercihim değil arkadaşlar. <laughs> Pek de tercihim olmadı. Oğlum burada Nolan da öldü. Gayet iyi takım. Midas çektik. Bir de ölümsüzlük verebilir misin bana hocam?
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Şuradan milyonlar iteyim. Boş boş duracağımı.
Katledildi.
Güzelsiniz takım. Biter mi oyun? Bitme imkanı yüksek.
Takımın bir kule arkadaşın katledildi.
Bitme imkanı çok yüksek ve bitti dostlar. Kim yaşıyor karşıdan? Franco yaşıyormuş. Bir Layla gelmesini istiyorum. Ben Layla'yı bir tur daha kesmek istiyorum. Layla gelir misin canım için?
Bazı kuşlar asla kayıp seni yakal.
Dostlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz umarım like atmalısınız. Şimdi yapan herkese çok teşekkürler. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.